Lütfen güzel yapın ya. Yemin ediyorum. Güzel yapın yani. Değil mi? Bir tane tuyu verebilir mi yemek için? Bu yemek Mehmet Şef'e benziyor.
Hamburger.
Sonra söyleyeceğim niye.
Merakla bekliyoruz.
Evet.
Ben de.
Tam Mehmet Şef. Bak aslında bana desin Mehmet Şef nasıl biri? Ah, aklıma bu yemek geliyor bana ya.
Dışı sert ama içi yumuşak künefe. Pamuk şekeri.
Ya Tunan var ya.
Seni pamuk şekere benzeten var oğlum.
Sergen ne geliyor aklımda?
Köfte. Şaka yaptım.
Sen ne dedin Milan? Sen de bir şey diyordun.
Şef, dışı sert, içi yumuşak olduğu için künefe.
Niye böyle bir mi benziyor?
Şef, katmere de benzetiyorum ben.
Emre sence kim hangi yemek?
Ya lokum gibi adam.
Lokum mu? Maşallah var ya.
Oğlum oradan nasıl gözüküyorsun lan?
Evet.
Çok merak ettim. <laughs> Dur vallahi gidip bakacağım. Aa hakikaten ha. Aa.
Sen de bir şey de be.
Elma şekeri.
Ateş sence?
Halka tatlısı.
Halka tatlısı.
Oğlum sen beni halka tatlısına mı benzetiyorsun?
Yani orta nokta nerede?
Sana ne yedirdiler evladım sabahleyin kahvaltıda?
Niye halka tatlısı?
Tatlı güzel böyle çıtır oluyor ya.
Evet. Enerji verir. Vallahi biriniz doğru bildiniz. Bakalım kim?
O zaman bakalım birlikte bir hafta yeni başlıyor. Muhteşem bir yemek ile bakalım Mavi Kaptanlık bu hafta kim kazanacak? 1, 2, 3 kaldırın kutuları.
Oo! Ben bildim şef.
Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüzü şöyle kısaca bir anlatacak olursak, bu ürün için krize giren ben biliyorum. Yemin ediyorum biliyorum. Haftada bir kez mutlaka yemezsem olmaz diyeni de biliyorum. Ve bunun için özel malzemeyi ta yerinden getirtenleri biliyorum. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'nin en çok sevilen ilk üç tatlısından bir tanesi. Bugün sizden istediğimiz tatlı künefe. Nasıl olmalı?
Künefe zaten çok meşhur olan Hatay künefe de zaten herkes bilir ama aslında birçok yerde yapılır yani. Özellikle doğudan değil mi?
Tabii, tabii.
Birçok yerde yer alıyor. Farklı çeşitli, farklı versiyonda da vardır yani ama bizde tam böyle bir geleneksel bildiğimiz ana baba diyebiliriz bilmiyorum. Yani künefe istiyorum. Künefe böyle bir şey arkadaşlar. İşte Mehmet Şef'i gibi yani. Aslında dışarıda böyle bir güzel çıtır çıtır yani. Hatta hafif ve sert olması gerekir yani. Böyle bir çatal batırırken krak duyması gereken bir çıtırlı yani. Ama içinde o güzel eritilmiş peynir akmalı gerekir.
Peynir akmalı.
Sıcak sıcak. Tam senin gibi Mehmet Şef'i. Doğru mu? Öyle değil mi Mehmet Şef? Ne kadar?
İşte var ya, Biz Türk mutfağını böyle anlatabildiğimiz gün dünyaya bayağı bir yol alacağız gibi geliyor ama. Adam biz de diyoruz yiyin künefe.
<laughs> Künefe. Evet ama tam teknikte nasıl olması gerekir Somer Şefim?
Evet, künefenin çok farklı tekniği var. Bir kere çok yüksek ateşte hiçbir zaman pişirilmez. Altını yakarsınız. Mutlaka ve mutlaka altını genelde pekmezle, ki ya kendileri yaparlar şeker pekmezi ya da üzüm pekmezi verdik. Biz orada gördüğünüz gibi pekmezle bir yakarsınız ki o kızarıklığı olsun. Dışı mutlaka çıtır çıtır olmalı. İçindeki peynirinin miktarı çok önemli. Ne dışına taşıyacak ne de az olacak. Fıstık oranı çok önemli. İçinin yumuşak kalması, sıcacık olması, şekerinin kıvamı çok önemli. Şeker şurubunun koyduğunuz zaman ne yapış yapış olacak, birazcık hafif olacak ama aynı zamanda da tabii şekerin tadı da gelecek. Yani aslında yapılması zor, teknik bir yemek yapıyorsunuz.